Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu an Sancaktar Medya Akademi'deyiz. Sancaktar Medya Akademi nedir diye soracak olursanız, benim de danışmanlığında ve yürütücülüğünde katkı sağlamaya çalıştığım Konya Selçuklu ilçesi Ayşe Kemal İnanç Kız e, İmam Hatip Lisesi'nin bir medya kulübü ve medya atölyesi. Mükemmel işler çıkıyor burada. Gençler, hocalar çok büyük bir iştahla ve motivasyonla çalışıyorlar. Hem idare kadromuz, müdürümüz, müdür yardımcılarımız hem de değerli hocalarımız çok büyük destek veriyorlar. Ee, okulumuz proje okulu. Fen Bilimleri ve Sosyal Bilimler Proje Okulu. Şöyle logomuza doğru da yaklaşalım. Ee, ve Sancaktar Medya Akademi Ses ve Görüntü Stüdyosu. Burada çok kıymetli projeler yapılıyor. Bu sene özellikle Ramazan ayına münasebetiyle de çok değerli programlara başladılar. Şöyle bir atölyeyi sizlere gezdirmiş oluyorum. E, delikanlılığını yaşadığı, dostluğumuzun delikanlılığını yaşadığı, on sekiz yaşını dolduran, dostluğun bakiyesi olan sevgili dostum Mehmet Taner Koç bugün e, beni davet etti. Uzun zamandır da gelemiyorduk. Elimizden geldiği kadarıyla senede birkaç kere gelip seminer vermeye, söyleşi yapmaya, sevgili öğrencilerimizle buluşmaya gayret ediyoruz. Ben onur duyuyorum e, bu tür davetlerden. Bugün de Ramazan münasebetiyle Ramazan ve iletişimi konuşmaya gayret edeceğiz. Sevgili hocam, kısa bir video alayım dedim.
Hocam,
Bilmiyorum sizin için de mahsur var mı? Ee, çok büyük bir emek var.
hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sizle birlikte e, buranın hayallerini kurduk, planlarını kurduk. Elhamdülillah stüdyoyu da kurduk.
Evet.
E, bu yıl e, Ramazan programıyla, iftar programıyla başladık ve inşallah sizi de ağırlayacağız. E, katkılarınıza teşekkür ederim. E, bizi izlemeye devam etsin e, misafirlerimiz, seyircilerimiz inşallah.
Eyvallah. Okulumuz, okulumuz Selçuklu ilçesinde e, Ayşe Kemal Kız e, Proje Okulu, İmam Hatip Lisesi, Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi. Çok değerli bir okul. Biz de Akademik Danışma Kurulu'ndayız. E, teveccühlerinizle üzerimize düşenleri yapmaya çalışıyoruz. Gayret ediyoruz. Ve e, Konya ve Türkiye'de numunelik stüdyolardan birisini görüyorsunuz. Bunlar kolay oluşturulabilecek imkanlar değil. Sayın Hocam Mehmet Taner Koç'un, e, Sayın Müdürümüz e, Yahya Hocam'ın ve diğer e, hocalarıma da destek olan öğrencilerin, velilerin ve yardımseverlerin değil mi?
Evet.
Katkılarıyla oluşturulmuş bir atölye var.
Sayın Hocam, şu cihazımız sanki e, kapının önünde bir canlı yayın aracı varmış gibi işlevi, işlevi olan, internete bağlı olan, yani sosyal medya ağlarında, YouTube'da direkt canlı yayın yapabilecek e, donanım olan bir cihazımız.
Evet.
Kameramız, bütün sistemimiz. Burası e, stüdyonun e, reji kısmı, mutfak kısmı gibi. E, arka tarafta fetih salonumuz var. Orası da sahne olarak da kullanılıyor ama küçük çekimde de burayı da kullanıyoruz.
Evet.
E, eğitimle, sanatla, kültürle ve İmam Hatip liselerinin e, misyonuna, vizyonuna uygun programlarla bu, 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 bu aydan itibaren başladık. İnşallah daha iyi programlarda ilerleyeceğiz.
Devamı gelecek. İnşallah.
Sizle de bir seri çekmeyi düşünüyoruz inşallah. Allah nasip ederse e, daha ileriye gideceğiz birlikte.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Ee, kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, sizlere de hepinize de sağlıklı, sıhhatli, güzel günler temennisiyle burada bu kaydımızı da sonlandırmış olalım. Hoşça kalın.